Merhabalar, konumuz dördüncü sınıf bölme. Dört basamaklı sayıları bir basamaklı sayılara böleceğiz. Ee, kullanabileceğimiz en basit yöntemi kullanacağız. Başlayalım. Öncelikle yedi bin üç yüz doksan ikiyi yediye böleceğiz. İşleme nereden başlıyoruz? İlk rakamımızdan başlıyoruz. yedinin içinde yedi var mı? Var. yedide yedi bir kere. bir kere yedi, yedi. Çıkarıyoruz. yediden yedi çıktı sıfır. Bu çıkarma işleminin sonucu olduğu için bu sayıyla işimiz bitti. Sonra geliyoruz. İkinci sayımızı indiriyoruz. üçü aşağı indiriyoruz. üçün içinde yedi yok. İşlemi burada bırakmıyoruz ya da ikinci sayıyı hemen indirmiyoruz. Yukarıdan aşağı indirdiğim sayıyla mutlaka bir tur işlem yapmam gerekiyor. O zaman diyorum ki üçün içinde kaç tane yedi var? üç küçük, yedi büyük. üçün içinde yedi yok. Yok demek matematikte sıfır demek. Yani üçün içinde yedi sıfır tane var. sıfır kere yedi sıfır çıkarıyorum. üçten sıfır çıktı üç. Bu üç ile tekrar işlem yapmıyorum. Çünkü üç çıkarma işleminin sonucu. Ne yapıyorum? Diğer sayıma geliyorum. dokuzu aşağı indiriyorum. dokuzu aşağı indirdim. Burada oldu sayım otuz dokuz. Peki otuz dokuzun içinde yedi kaç tane var? yedişer yedişer otuz dokuza kadar sayabilirim. Ya da çarpma işleminden yedi ile neyi çarparsam otuz dokuza en yakın sayıyı elde ederim diye birçok yöntem var. Hangisi kolaysa siz onu yapın ama ben burada ritmik sayma yapacağım. yedişer yedişer otuz dokuza kadar sayacağım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk ikiye gidiyor. O çok geçer. otuz beşte kaldık. O zaman kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Yani otuz dokuzda yedi, beş kere var. Yazıyorum. yedi kere beş, otuz beş. Çıkarıyorum. dokuzdan beş çıktı dört. üçten üç çıktı sıfır. İşlemim bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü ikiyi indirmedim. Hemen ikiyi aşağı indiriyorum. Şu sıfırla işimiz bitti. Burası ne olur? kırk iki olur. Peki. kırk ikide yedi kaç tane var? Yeniden yedişer yedişer kırk ikiye kadar ritmik sayma yapacağım. Aslında az önce otuz beş demiştik. beş olmuştu. otuz beşten sonra kırk iki altı tane var ama yine de e, tam anlaşılması için yedişer yedişer kırk ikiye kadar sayalım. yedi, on dört, e, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altıyı yazıyorum. altı kere yedi kırk iki.
Çıkarıyorum. ikiden iki çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır. Evet, böylece yedi bin üç yüz doksan ikiyi yediye böldük. Bölüm bin elli altı, kalan da sıfır olmuş oldu. Gelelim ikinci bir sorumuza. yedi bin iki yüz on sekizi altıya böleceğiz. İlk, ilk sayıdan başlıyoruz. Ve diyorum ki yedinin içinde kaç tane altı var? Bir tane var. bir kere altı altı çıkarıyorum. yediden altı çıktı bir. Bu çıkarma işleminin sonucu. Sonra geliyorum. ikiyi aşağı indiriyorum. Oldu burası on iki. Peki soruyorum. on ikinin içinde kaç tane altı var? Tabii ki ikişer ikişer saymaya bile gerek yok. altı, on iki, iki tane var. iki kere altı on iki. Çıkarıyorum. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Bunlar çıkarma işleminin sonucu. Bu sıfırların işi bitti. Ne yapıyorum? ikiyi indirmiştim. Şimdi biri indiriyorum. biri aşağı indirdim. bir de altı yok. Hadi sekizi de indirelim demiyoruz. Bunu yukarıdan aşağı indirdiğim için bir ile bir tur işlem yapmak zorundayım. birin içinde altı yok. Çünkü bir küçük altı büyük. birin içinde altı o zaman sıfır tane var. sıfır kere altı sıfır çıkarıyorum. birden sıfır çıktı bir. Bu bir yukarıdan indirmedim. Bu çıkarma işleminin sonucu. Yani bununla bir tur daha işlem yapmayacağım. Evet, o zaman son bölüme gelelim. Çünkü daha sekizi indirmedik. sekizi indirdiğimde burası ne olur? on sekiz olur. Peki on sekizin içinde altı. Ne yapıyorum? altışar altışar on sekize kadar sayıyorum. altı, on iki, on sekiz. üç tane var. üç kere altı on sekiz. Çıkarıyorum. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Yukarıdan indireceğim sayı kalmadı. Bunlar da çıkarma işleminin sonucu ve işim bitti. yedi bin iki yüz on sekizi altıya böldüm. bin iki yüz üç bölüm çıktı. Kalanımız sıfır. Gelelim yeni bir işlemimize. sekiz bin üç yüz kırk dördü dörde böleceğiz. Nereden başlıyoruz? İlk sayıdan başlıyoruz bölmeye. sekizin içinde kaç tane dört var? dört, sekiz, iki tane var. Yazdım ikiyi. iki kere dört, sekiz çıkardım. sekizden sekiz çıktı sıfır. Çıkarma işleminin sonucu sıfırın işi bitti. Geldim ikinci aşamaya. üçü aşağı indiriyorum. üçte dört yok. Ama yine de bu üç ile bir tur işlem yapmam lazım. Çünkü yukarıdan aşağı indirdim.
üçün içinde dört yok. Yok demek sıfır demek. Yani üçün içinde dört sıfır tane var. sıfır kere dört sıfır. Çıkarıyorum üç. Şimdi az önce üç ile işlem yaptım ama şimdi işlem yapmayacağım. Çünkü az önceki üç yukarıdan indirdiğim üçtü. Oysa bu çıkarma işleminin sonucu. Çıkarma işleminin sonucu olduğu için bununla işlem yapmıyorum. Ne yapacağım o zaman? Geliyorum. Sıradaki sayımı aşağı indiriyorum. İndirdim. Ve burası ne oldu? otuz dört oldu. Şimdi otuz dördü dörde böleceğim. Ne yapıyorum ben? Dörder dörder otuz dörde kadar sayacağım. Sayalım. Şunların işi bitmişti. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Ee, otuz altı olur diğerinde. Geçer olmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çarpmadan da dört ile neyi çarparsam en yakın sayı elde edilir diye baktığımda sekiz, dört kere sekiz otuz iki, çıkarıyorum. dörtten iki çıktı iki, üçten üç çıktı sıfır. Ve bununla tekrar işlem yapmıyorum. Ne yapıyorum? Gidip yukarıdaki sayımı aşağı indiriyorum ve burası oldu yirmi dört. Şimdi soruyorum. yirmi dörtte, yirmi dörtte kaç tane dört var? Ne yapacağım ben? Dörder dörder yirmi dörde kadar sayacağım. Bunların işi bitmişti. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi dörde kadar geldim. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı yazdım. altı kere dört, yirmi dört. Çıkarıyorum. dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Bunlar çıkarma işleminin sonucu. Yani sekiz bin üç yüz kırk dördü dörde böldüm. iki bin seksen altı buldum. Ve geldik son bir işlemimize. dokuz bin iki yüz yetmiş dokuzu dokuza böleceğim. İşleme yine nereden başlıyorum? İlk sayıdan başlıyorum. dokuzun içinde dokuz bir kere. bir kere dokuz, dokuz. Çıkarıyorum. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Çıkarma işleminin sonucu olduğu için bunun işi artık yok. Geliyorum ikiyi aşağı indiriyorum. ikinin içinde dokuz yok. Yani sıfır diyorum. sıfır kere dokuz sıfır. Çıkarıyorum. ikiyi aşağı indirdim. Bu artık çıkarma işleminin sonucu olduğu için bununla işlem yapmayacağım. Peki ne yapacağım? Yukarı inip sıradaki sayıyı indiriyorum. yirmi yedi. Ve yirmi yediye soruyorum. yirmi yedide kaç tane dokuz var? Bunu bulmak için ne yapıyoruz? dokuzar dokuzar yirmi yediye kadar sayıyorum. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Ne oldu? üç. O zaman yirmi yedide dokuz üç kere. üç kere dokuz yirmi yedi. Ve çıkarıyorum. yediden yedi çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Bunların işi bitti. Çıkarma işleminin sonucu olduğu için.
Ve son bölümde dokuzu aşağı indiriyorum ve dokuza soruyorum. dokuzun içinde kaç tane dokuz var? dokuzda dokuz bir kere, bir kere dokuz dokuz çıkarıyorum. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. İndirecek sayım kalmadı. Kalan da yok. Yani dokuz bin iki yüz yetmiş dokuzu dokuza böldüğümde bölüm bin otuz bir, kalansa sıfır. Evet, dördüncü sınıf bölme işlemlerimiz bu kadar. Bölme işlemini tam doğru yapabilmek için çarpım tablosunu çok iyi bilmek gerekiyor. Ritmik saymayla da yapabilirsiniz. O zaman ritmik saymayı çok iyi bilmek gerekiyor. Bunları bilmeden hatasız işlem yapmak zor. Bunları bildiğimiz zaman yine de hata yapabiliriz. O zaman da çözdüğümüz alıştırma işlem sayısını arttırarak daha az hatayla en sonunda da hatasız işlem yapabilmeyi başarabiliriz. Hepinize kolay gelsin.